Merhaba değerli izleyenlerim ve değerli takipçilerim. Bu videomda sizler için öyle güzel karışık turşu hazırladım ki asla erime, küflenme, barlanma ve yumuşama olmuyor. Sırası geldikçe önemli püf noktalarını ve detayları veriyorum. Mutlaka ayrıntıları kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz sizleri bekletmeden hep beraber tarife geçelim. Tarif için bir tane orta boy beyaz lahana kullanıyorum. Yaklaşık iki buçuk kilogram kadar. Öncelikle dış yapraklarını bu şekilde yeşil olan kısımlarını çıkarttım. Lahanamı güzelce yıkadım. Sert olan sap kısmını çıkartalım. Lahanayı bu şekilde dilimleyelim. Dilimlediğimiz lahanaları geniş bir kabın içine alıyorum. Geniş bir kabın içine aldığım lahanaları diğer sebzeleri doğramaya geçmeden önce üzerine sirke, tuz, limon tuzu ve su ilave edip birazcık hacmini kaybetmesi için bekleteceğim. Lahanayı bu şekilde bekletirseniz hem daha kütür kütür olur hem de gaz yapmaz. Aynı zamanda kavanoza da daha çok sebze aldırmış oluruz. Turşu için mutlaka kaya tuzu kullanalım. bir litre suyumu kabıma aldım. Üzerine dolu dolu üç yemek kaşığı kaya tuzu. Şöyle mutlaka dolu dolu olması gerekiyor. bir tatlı kaşığı toz şeker. Silme bir tatlı kaşığı limon tuzu. Ve klasik su bardağıyla bir su bardağı elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Eriyene kadar iyice karıştıralım. Hazırladığımız karışımı lahanaların üzerine döküp en az üç dört saat bu şekilde bekletelim. İsterseniz akşamdan yapıp sabaha kadar bekletebilirsiniz. Hazırladığımız karışım lahanaların her tarafına temas etmesi için arada bir bu şekilde karıştıralım. Yani bir saatte bir defa karıştırmamız yeterli. Bu şekilde yaptığımız zaman lahanaların her tarafına su temas edecek ve lahanalarımızın hacmi gidecek.
Bu arada diğer sebzelerimi doğramadım. Lahanalarım birazcık gazı çıksın, hacmi gitsin, sönsün. Daha sonra devamını sizlerle paylaşacağım. İsterseniz elinize eldiven takıp o şekilde karıştırabilirsiniz. Kesinlikle ovuşturmuyoruz arkadaşlar. Ovuşturmadan sadece karıştıralım. Vaktiniz varsa bu işlemi akşamdan sabaha kadar da bekletebilirsiniz. Benim çok fazla vaktim yok. üç dört saat bekleteceğim. Bulunduğunuz ortam serinse mutfak masasında veya mutfak tezgahında kapağını kapatıp bu şekilde bekletebilirsiniz. Arada bir karıştırarak tabii ki. Eğer havalar sıcaksa, yani bulunduğunuz ortam sıcaksa e, dolapta bekletmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi lahanalarım küçüldü. Akşamdan sabaha kadar bekletirseniz hacmi daha da küçülecektir. Şöyle bir kenara alalım. Turşu yapımında kullanacağım sebzeleri güzelce bir iki su bol suda yıkadım. Malzemelerimiz kornişon salatalık, havuç, kapya biber, taze fasulye, acur, köy biberi ve sivri biber karışık kullanacağım. Koruğum var. iki tane elma, yeşil domates, lahana. Aroma vermesi için birkaç yaprak defne yaprağı kullanacağım. Ve sarımsağımız var. Turşu yapımında özellikle sebzelerin tazeliği ve temizliği çok önemli. Her videomda belirttiğim gibi bunda da belirtmek istedim. Mutlaka sebzelerimizin taze ve çok güzel yıkanmış olması gerekiyor. Havuçları güzelce yıkadıktan sonra soyalım ve bu kalınlıkta doğrayalım. Doğradığım sebzelerimi farklı bir kaba aktarıyorum arkadaşlar. Hemen acurlarımı da aynı şekilde doğrayacağım. Baş ve uç kısımlarını alalım. Doğrama şekli tamamen size kalmış. İsterseniz sebzeleri bu şekilde iri iri de doğrayabilirsiniz. Tarif için yarım kilo havuç, bir kilo acur kullanıyorum. Malzemeleri açıklamalar bölümüne ayrıntılı bir şekilde yazmış olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Belirttiğim gibi sevgili arkadaşlarım, istediğiniz sebzeyi istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Önemli olan turşunun suyunu hazırlaması. Sirke ve tuz orantılı olduğu zaman her zaman turşularımız güzel olur. Tarif için üç tane yeşil domates kullanıyorum. Bir tane kelek kullanıyorum. Benim keleğim birazcık büyük olduğu için çekirdekli çıktı. O yüzden çekirdeklerini alacağım. Daha küçük ve taze alırsanız çekirdekleri de küçük olacaktır.
Biberlerin saplarını bu şekilde kesip uç kısımlarından birazcık keselim. Sap kısmından da kesebilirsiniz. Köy biberlerini pazardan aldım. Şu uzun sivri olanları, yani kıl biberleri kendi bahçemden topladım arkadaşlar. Videosunu da çektim sevgili arkadaşlarım. İsterseniz Ülper Yılmaz kanalına abone olup izleyebilirsiniz. Aynı şekilde sivri biberlerin de saplarını kesip bu şekilde bıçakla kesik atalım. Uzun olanları ikiye böyle bölebilirsiniz. üç tane kapya biberi kullanıyorum. Çekirdeklerini ayıkladıktan sonra ezik çürük yerlerini alıp iri iri doğrayacağım. Salatalıkların baş ve uç kısmını ekranda gördüğünüz gibi çok azıcık alıp turşu suyunu içine daha iyi çekebilmesi için bıçakla bir iki yerinden kesik atalım. Tarif için bir kilo kornişon salatalık kullandım. Acı top biberlerimi de saplarını ayıkladıktan sonra uç kısımlarından bıçakla küçük küçük kesik atıyorum. Bunlar acı olduğu için acı sevmeyenler kullanmayabilir. Tarifim için yarım kilo top biber kullandım. İsterseniz acı top biber yerine farklı biber cinsi de kullanabilirsiniz. Yani biberi biraz daha artırıp top biberleri koymayabilirsiniz. Korukları bu şekilde küçük küçük çıngıllara ayıralım. Turşuya ekşisini daha iyi verebilmesi için bardağın tabanıyla çok azıcık uçlarından çatlatacağım. Bakın bu şekilde. Tarifim için dört baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakların kolay soyulması için ılık suda bir iki saat bekletirseniz kabukları daha kolay soyulacaktır. Sarımsakları ekranda gördüğünüz gibi ince ince dilimleyelim. Turşuya sarımsak çok yakışır. Hem de çok faydalı. Elmaların kararmaması için en sona bıraktım. Ortadan ikiye bölüp çekirdek yataklarını çıkartalım. Turşuda elmanın lezzeti çok güzel oluyor. Mutlaka daha önce denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim.
Tarifim için yarım kilo fasulye kullandım. Fasulyelerin kılçıklarını ayıkladıktan sonra iki üç dakika haşlayalım. Mutlaka haşlayarak koyalım arkadaşlar. Haşlamadan koyduğumuzda fasulyeler turşunun içinde çok sert oluyor. Kaynamaya başladıktan sonra fasulyeleri üç dakika boyunca haşladım. Haşladığım fasulyeleri şoklanması için soğuk suyun içine aldım. Şimdi süzülmesi için süzgece alalım. Kullanmış olduğum kavanoz beş litre, güzelce yıkadım ve kaynar suyla dezenfekte ettim. Mutlaka turşu için kullandığımız kavanozların hijyenik olması gerekiyor. Tabanına birazcık sarımsak, birazcık koruk, bir tane defne yaprağı. Şimdi sebzelerimizi karışık bir şekilde dolduralım. Yine aralarına şöyle küçük küçük çıngıllardan, koruklardan serpiştirebilirsiniz. Çok fazla bastırmadan sadece düzeltmek için elimizle veya spatula ile bu şekilde hafiften bastırabilirsiniz. Bol bol sarımsak serpelim aralarına tekrardan. Evet, kavanozumun bir tanesi doldu. En son üzerine birazcık tekrardan sarımsak serpiştirelim. Benim hazırladığım şekilde hazırlarsanız arkadaşlar, saklama koşullarına uyduğunuz sürece bir yıl, hatta bir yıldan daha fazla turşularınız kütür kütür kalır. Allah hepimize hazırladıklarımızı ağız tadıyla yemek nasip etsin. Şimdi en son üzerine tekrardan şöyle iki yaprak defne yaprağı koyacağım. Tazesi varsa tazesini de koyabilirsiniz. Ben kuru defne yaprağı kullanıyorum. Birinci kavanozum doldu. Hemen ikinci kavanozu da dolduralım. Aynı şekilde tabanına birazcık sarımsak, bir tane defne yaprağı, koruk ve diğer sebzelerimi hemen doldurmaya başladım.
Diğer kavanoza taze fasulye koymadım. Bu kavanozuma taze fasulye koyacağım. Aynı şekilde elimizle düzeltelim. Kanalımda değişik değişik bir sürü turşu tarifim var. İsterseniz Ülper ile her şey turşu tarifleri diye aratırsanız diğer tariflerime de göz atabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan sarımsak ilave ediyorum. En son sarımsak ve iki yaprak tekrardan defne yaprağı. Sebzeleri kavanozlara doldurduk. Vermiş olduğum ölçülerden iki tane beş litrelik, iki tane de bir litrelik kavanoz çıktı. Şimdi lahanayı beklettiğimiz suyu üzerlerine dökelim. Turşu suyunu hazırlamak için uygun bir kabın içine iki litre içme suyunu aldım. Mutlaka turşularınıza içme suyu kullanın sevgili arkadaşlarım. Arıtma veya hazır aldığınız sulardan kullanabilirsiniz ama çeşme suyu kullanmayın. Çeşme suyu klorlu ve kireçli olduğu için turşularda erime yapıyor. O yüzden mutlaka içme suyu kullanmanızı tavsiye ederim. iki litre su için şöyle dolu dolu bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki tatlı kaşığı toz şeker. iki silme tatlı kaşığı limon tuzu. Klasik su bardağıyla iki su bardağı sirke, elma veya üzüm kullanabilirsiniz. Karışık kullanırsanız daha lezzetli oluyor. Ben bir bardak elma, bir bardak da üzüm sirkesi kullanıyorum. Malzemelerin erimesi için güzelce karıştıralım. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçüdür. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. bir litreden hazırlayacaksanız turşu suyunu ölçüleri ikiye bölebilirsiniz. Yani en başta hazırladığımız ölçüler gibi yapabilirsiniz. Turşu suyunu bu şekilde hazırladığınız zaman istediğiniz sebzeden istediğiniz şekilde turşu yapabilirsiniz. Asla erime, bozulma, küflenme, barlanma olmaz. Bunun garantisini veriyorum arkadaşlar. Yıllardır bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor.
Turşuların suyunu doldurup ağzını sıkıca kapattıktan sonra mutlaka serin ve güneş görmeyen karanlık bir ortamda saklayalım. Vermiş olduğum bilgiler tecrübelerimle sabittir arkadaşlar. Çok fazla turşu yaptığım için çok fazla e, deneyimledim. O yüzden mutlaka vermiş olduğum detaylara ve püf noktalarına uymanızı tavsiye ederim. Özellikle saklama koşullarına uyalım. Malzemelerimiz tamamen eridi. Daha rahat koyabilmek için uygun bir kabın içine aktardım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane beş litrelik kavanoza yaklaşık iki buçuk litre kadar su gitti. Şimdi aynı ölçülerden tekrardan bunlara da hazırlayacağım. Aynı şekilde iki litre suya altı yemek kaşığı kaya tuzu. Bu şekilde dolu dolu, hatta tepeleme. üç, dört, beş, altı. iki silme tatlı kaşığı limon tuzu. iki tatlı kaşığı toz şeker. Toz şeker lezzet dengesini sağlıyor. Az da olsa koymanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde klasik su bardağıyla iki su bardağı sirke. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Turşu suyunun ölçülerini hem bir litrelik hem de iki litrelik olarak açıklamalar bölümüne yazmış olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Daha az turşu yapacak arkadaşlar bir litrelik, daha fazla turşu yapacak arkadaşlar da ölçüleri katlayıp o şekilde hazırlayabilirsiniz. Bakın biraz önce doldurduğum kavanoz yarımlanmış. Hemen üstüne ilave ediyorum. Turşuların barlanmaması için ve yumuşamaması için mutlaka bu şekilde çöp şişlerle sebzelerin yukarı çıkmaması için bastıralım veya kereviz sapı, maydanoz o şekilde üstünü bastırabilirsiniz. Mutlaka bu şekilde bastıralım ki sebzeler suyun üzerine çıkmasın. Aksi halde barlanma ve turşularınızda yumuşama olabilir. Sevgili arkadaşlarım, turşuları yemek için açtığınızda mutlaka maşayla çıkartalım ve her defasında da ağzını sıkıca kapatalım. Aksi halde turşularda bozulma, barlanma olabilir. Evet, turşularımız hazır. Temiz bir bezle veya peçeteyle güzelce ağız kısmını Kurulayalım. Evet, gördüğünüz gibi sebzeler suyun altında kaldı. Mutlaka sebzeler suyun altında kalması gerekiyor. Şimdi kapaklarını sıkıca kapatıp yedi sekiz saat masanın üzerinde bekleteceğim. Daha sonra sularını kontrol edip eğer eksildiyse kalan turşu suyumdan ilave edip kapaklarını tekrardan sıkıca kapatıp kilere kaldıracağım. Yani serin, karanlık ve güneş görmeyen bir ortama. Umarım sizler de tarifimi yapar, dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hatta Ülper Yılmaz Vlog kanalıma da abone olmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.